Yeni bir Artı Adres'ten herkese merhaba. Bu hafta da sizleri kurslara götürmeye devam ediyoruz. İlk olarak bir çikolata fabrikası değil tabii ki. Herkese yeni bir Artı Adres'ten merhaba. Bu hafta da sizleri kurslara götürmeye devam ediyoruz. İlk olarak çikolata fabrikasındayız. Burada birbirinden lezzetli çikolataların tadını. Herkese yeni bir Artı Adres'ten merhaba. Bu hafta da sizleri kurslara götürmeye devam ediyoruz. İlk olarak çikolata fabrikasındayız. Burada birbirinden lezzetli çikolataların yapımını öğrenebilirsiniz. Şimdi ise sizleri çok eğlenceli bir mekana götürüyoruz. Şimdi ise sizleri çok eğlenceli bir kursa götürüyoruz. Hayır, kurs değildi. Çok özür. <laughs> Tamam, bir daha. Şimdi ise sizleri çok eğlenceli bir mekana götürüyoruz. Bu kurs diğer kurslardan farklı çünkü burada folklor eğitimi alarak... Tamam. Eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Şimdi sizleri çok farklı bir mekana götürüyoruz. Burada <laughs> Şimdi ise sizi çok eğlenceli bir mekana götürüyoruz. Bu kurs diğer kurslardan farklı çünkü burada folklor eğitimi alarak eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Artı Adres'ten herkese merhaba. Bu hafta sizleri birbirinden güzel el sanat kurslarına ve belki de daha önce hiç duymadığınız bir kursa götürüyoruz. Kendi kokunu kendin yap. Değil ama işte unutuyorum kursun ismini. Bakın ben artık seninle çalışamıyorum, farkında mısın? <laughs> Şaka yapıyorum. Olmadı, bir daha. Son olarak sizleri camın gizemli dünyasına götürüyoruz. Hakan Bey bizlere cam sanatıyla alakalı kurslarla... Olmadı, olmadı, olmadı yani. Tamam. Cam sanatı ile ilgili, cam sanatı kursları ile ilgili. Şimdi ise Sancakehir'deyiz. Burada isterseniz daha sonra çıkıp... Dilim dönmüyor tabii. <laughs> Şimdi ise Sancakehir'deyiz. Burada helikopter... Ya <laughs> burada ne yapıyorsun ya? Çıkma çıkma. Artı Adres'ten herkese merhaba. Bu hafta sizleri İstanbul'da gezilmesi gereken adreslerle buluşturmaya devam ediyoruz. İlk olarak gelenek ve geleceği. Artı Adres'ten herkese merhaba. Bu hafta da sizleri İstanbul'da gezilmesi gereken adreslere götürmeye devam ediyoruz. İlk olarak gelenek ve geleceği aynı çatı altında buluşturan Safir Çarşı'dayız. Burada bir şekilde <laughs> 124 dakikamız var nasıl olsa. Artı Adres'ten herkese merhaba. Bu hafta da sizleri İstanbul'da gezilmesi... Ay bu ışık cidden beni çok kötü yapıyor ya.
Yapacak bir şey yok. Mecbur yakmak zorundayım yani.
Öf.
Onunla beraber yaşayacaksın.
<laughs> Hayır, yaşamayacağım. Gelenek ve geleceği aynı çatı altında buluşturan Safir Çarşı. Gelenek ve geleceği aynı çatı altında buluşturan Safir Çarşı, Türkiye'nin ilk yerleşik balmumu heykel müzesini sizlerle buluşturuyor.
Tamam. Şimdi ise Elif Kuşçul'un seramik atölyesindeyiz. Burada yapmayı öğrendiğiniz seramikleri ailenize ve yakın arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Malum bayrama sayılı günler kaldı, hazırlıklar başladı. Peki gelen misafirlerinize lokum mu, çikolata mı yoksa şeker mi ikram edeceksiniz? Artı adres bu üç lezzetin en çok tercih edilen mekanlarına gitti. İlk adresimiz Atölye Bonita. Burada çikolatanın her çeşidini bulabilirsiniz. Aynı zamanda Yasemin Hanım evde yapabileceğiniz basit çikolata tarifi de veriyor. Şimdiki adresimiz hız tutkunları için. Sizi Red Go Kart'a götürüyoruz. Artı adrese hoş geldiniz. Bu hafta sizi bol eğlenceli bir program bekliyor. Koltuklarınıza oturun ve kemerlerinizi takın. Çünkü şimdi sizi akrobasi uçaklarına Ali İsmet Öztürk'ün yanına götürüyoruz. Bakalım burada bizi neler bekliyor. Bu hafta evcil hayvanları olanlar için bir program hazırladık. Acil bir işiniz çıktığında veya tatile gittiğinde bu sevimli hayvanları nereye bırakacağınızı merak ediyorsanız sizin için 3 adresi ziyaret ettik. İlk adresimiz Minik Pati Evi. Burada hayvanlarınız hiç olmadığı kadar özgür. Artı adresin sonuna geldik. Haftaya da sizleri yeni adreslerle buluşturmaya devam edeceğiz. Siz siz olun, artı adresi izlemeden plan yapmayın. Hoşçakalın.